Merhaba arkadaşlar, ben Buhar'ı. Bugün sizlerle DESA Deri'yi inceleyeceğiz. DESA'da son durum ne, alınır mı, uzun vadede ne olur, teknik olarak bakalım. Grafiğimizi açtığımızda burada Şubat ayında, yani 2022'nin Şubat ayında güzel bir yukarı yönlü hareket başlattığını görüyoruz. Ancak burada yeterli ivme oluşmuyor ve geri çekiliyor. Burada bir süre yatayda kalıyor. Bu yataydan kurtulmayla beraber şurada Temmuz ayında gördüğünüz gibi yukarı yönlü atak hızlanıyor ve 34 seviyelerine iki kere deniyor. Devamında burada bir fincan kulp formasyonu oluşturuyor ve burada yukarı yönlü gaplı açılışla beraber 68-95 seviyesine kadar çıkmayı başarıyor. Devamında da zirveden şu anda %25'in üstüne bir değer kaybı var. Şimdi DESA'yı dün Armada'yı paylaşmış. Bugün de DESA'yı kısa vadeli bir alsat imkanı verebilir arkadaşlar. Onun için yarınki açılışla beraber 55 günlük hareketli ortalama 52-40 seviyelerinden veya 53 seviyelerinden bir alım yapılabilir. Yani risk alınıp yukarı yönlü tepkide satmak için alım yapılabilir. Ancak 51-40 kısa vadeci arkadaşlar için stop loss bölgesi, onu özellikle üstüne basa basa söyleyeyim. Bugün gördüğünüz %7'nin üstüne bir düşüş oldu. Birçok hisse devre kesti. %7'nin %8'in üstünde düşüşler var ki bu düşüşlerde DESA biraz daha sağlam kaldı. Onun için yarınki açılışta bir alım yapmanız durumunda hisseyi takip edip geri çekilmelerde alım yapmanız durumunda 52-53 seviye gelmesiyle birlikte yapacağınız alımlar arkadaşlar 61 bölgesinden satış yapabilirsiniz. Eğer yok ben biraz daha tutayım, DESA iyi bir hisseymiş, şirkete güvenim var diyorsanız ya da bu yükselişi kaçırdınız, DESA'da bu düşüşü alım fırsatı olarak değerlendirmek istiyorsanız burada yine 61'i takip edin. Geçerse zirve seviyelerinden bir satış yapabilirsiniz. Kısa vadeci alsatçı arkadaşlar için söylüyorum. Ve kesinlikle de 51-40 seviyesi stop loss seviyesiniz olsun arkadaşlar. Yani trade edenler, alsatçı arkadaşlar kesinlikle 51-40 seviyesi stop loss seviyesi olmalı. Orta ve uzun vadeci arkadaşlar bu geri çekilmeyi de alım fırsatı olarak değerlendirebilir. Yarın tekrardan 52 bölge 53'üne gelirse bir kademe buradan alıp ondan sonra beklemeye geçmelidir ki geri çekilmelerde bence DESA tarafında alım fırsatıdır. Eğer düşüşler devam eder, tekrar 47-46 bölgelerine gelirse yine alırsanız güzel bir ortalamayla yolunuza devam etmiş olursunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana trendde bir bozulma yok. Bir düzeltme dalgası yaşanıyor. Bu düzeltme bittikten sonra, yani onu da söyleyeyim hemen, 59-10'un üstünde kalmayı başarabilirse bu düşüş trendini de kırmış olacak ve kaldığı trende yeniden devam edecek. Orta ve uzun vadeci arkadaşlar ilk etapta 61, devamında 68, 95 var. Şuradaki hareket gibi olabilir. Yani burada bir düşüş sonrası toparlanma, zirve belki ilk de geçilmez. Onun için Kısa vadeci ve orta vadeci arkadaşlar buraları satış olarak değerlendirebilir. 68-69 bölgesini. Devamında burada göründüğü bir kulp oluşursa arkadaşlar bu direnç, psikolojik direnç olarak da takip ettiğimiz zirve geçilmesiyle birlikte arkadaşlar 85-87 seviyeleri de uzun ve orta vadede hedeftir. DESA'nın temel tarafı da iyi arkadaşlar. Onu da ayrıca belirtmek isterim. Orada da hiçbir sorun yok. Bu hisseyi kaçıran arkadaşlar geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirebilir. Kısa vadeli arkadaşlar da burada bir alsat imkanı, tepkide satmak istiyorsa da buradan yapıcı alımla birlikte ilk etapta 57, devamında da 61-35 seviyesini takip etmeli ki zaten düşen kırılırsa arkadaşlar yukarı yönlü hareket olacaktır. Ona da dikkat edersiniz. İlla ki burada da satmak zorunda değilsiniz. Yani 60-61 seviyesinden satmak zorunda değilsiniz. Burayı takip edin. Eğer geçerse bekleyin arkadaşlar. Bir kademe daha yukarıdan satabilirsiniz 64-65 seviyesinden. Yok baktığınız momentum kuvvetli, trend ve gayet iyi bir şekilde yukarı yönlü hareketlerini sürdürüyor. O zaman zirveye oynayabilirsiniz. DESA tarafı bu şekilde arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.